Başla konuşmaya. Konuş hadi videoya. Başlat. Evet arkadaşlar, Atlas Tales Karaosmanoğlu ile bugün e, süper kahramanlar oyunu.
Minecraft.
Hayır, D C'de Batman ve Joker'in kapışmasını izliyoruz.
Ya.
E, açmadan önce videoyu...
Minecraft oynayacağım.
Hayır, önce bunu bir bitirelim, deneme şeyi. Açmadan önce biz Joker'i yendik. Değil mi? Ama sonra Batman'in karşısına bir sürü robot sürüsü çıktı. Hangi e, kol neden çalışmıyor Atlas?
Anne ama. Ne yoksun?
Evet. Gördüğünüz üzere kapıyı kapatalım.
Gördüğünüz gibi.
Sesini kısalım mı biraz?
Susalım.
Kumanda nerede?
Burada.
Evet. Joker'i yendikten sonra çok kıstım.
Ne?
Çok kıstım. Tamam, iyi, yeter. Evet.
otuz beş.
Batman orada bir kaos çıkartıp saklandı.
Evet. Birinci tol ben miyim?
Bu tek kollu.
Ben ikinci tolum.
Bu tek kollu. Evet.
Gotham, sort of. So, temporal displacement? Alternate Earth?
İyilerin ve kötülerin savaşını izliyoruz arkadaşlar.
We may have jumped to a different dimension, or events in our own timeline have changed and we're in a new
Wonder Woman.
Anne,
alternate present.
Dünya düzenini değiştirmeye başladıklarını söylüyor.
benim, benim
Hı.
If Joker's bomb detonated, we have to get back.
bütün, bütün izlediğim video çeten
The Watchtower should have picked up any anomalies, right?
The Watchtower might not exist.
şeylerin like atın ve abone
I can't make
Well, we need to find out.
olun dediğini söylüyor.
Once my ring is charged, I can get us there.
Evet.
And Vance's archives.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız lütfen.
If this is an alternate timeline, we might find a bit more tricky than think.
Anne bu arada
Assuming alternate Earth.
It's worth investigating.
Emedemen Tanrı babası dört milyon olmuş.
Let's you and I check things out here.
Great.
Biz daha sıfır kişiyiz ama beş milyon olmayı hedefliyoruz.
Where's the nearest power battery? Well, at least that hasn't changed.
Ama onlar beş mi?
Stay low. I'll be back ASAP.
dört milyon neredeyse on milyon ediyor değil mi?
Where did you say the battery was?
Hmm, evet.
Here.
Yani onlar on milyon olmuş sayılıyor.
It's the fourth floor.
Video çete çete deme.
Evet arkadaşlar.
Böyle. Bak bak. Bunu
Evet, gördüğünüz üzere.
Anne.
Raven?
PlayStation üç oynuyoruz arkadaşlar bu arada. Ne oynadığımızı merak ederseniz.
This is your final chance to accept the High Councilor's amnesty.
Evet, iyiler mi?
Evet.
Bunlar. Bu da iyiydi.
Years are getting more
İyileştirmeye çalışıyorlar iyilerin dedesini.
puppet. Like you.
Boss is being generous.
Bu kötü adam mıydı Atlas?
Minecraft'ta sanırım.
Most of the Titans died in the tropics five years ago.
Yok, iyi adam.
I had nothing to do with that.
Doesn't matter. You're still on the wrong side of the law.
Tell this to your boss.
Evet, Minecraft'ta. Hem
Evet. Bu biraz fazla uzadı. Bunu geçiyorum hikayesini.
evet.
Skip more dediğinde geçiyor herhalde. Evet. Aa, hangisi kolum benim?
Evet arkadaşlar.
Bu yeşil adamın adı neydi?
Bilmiyorum. Unuttum. Vallahi. Hem şeydi galiba.
Hazırlıksız yakalandım arkadaşlar. Evet. Wow, ne atıyorum böyle ben?
Arkadaşlar, PlayStation kutusu üç olduğu için Minecraft'ımızda netherite eşyalar ve taltanlar yok. O yüzden PlayStation kutusunun dört olanından alacağız. Değil mi anne?
Evet. Siz like atıp abone olursanız kanalımıza, biz oradan gelen paralarla dağıtılıp size daha güzel videolar izle- Evet, yeşil adam. Bu Riven. D C izlemedim. Oo, Riven'a bak sen. D C izlemedim arkadaşlar ama Riven iyi bir nane olmadığı belli.
Anne bu arada sonra Minecraft oynayacağız. Tamam mı?
Tamam. Riven'ı bir yeneyim. Evet. Göğüs göğüse de geliyoruz bazen. Türk filmlerindeki gibi üç beş saniyede bakışmayı ihmal etmiyoruz. Birinci turu aldık. Yeşil adam Lantern. Oo, elektrik yedik.
Anne.
Mor elektrik.
Anne galiba.
Enerji. Enerji.
Anne bu arada en şey.
Yes. Wow. Çok iyi bir tepik gördün mü? Bak Riven ya. Sen bu tepedeki dalgaya taktın. Habire kafama ah, önüne eline ne geçiyorsa fırlatıyor. Sinirlenmiş. Evde tabak çanak da olsa fırlatıyorsundur sen. Kocana. Vay, Riven kaç kişi oldu?
Hı?
Oha, bu ne ya? Cehenneme mi düştük arkadaşlar?
Evet ya.
Vallahi gidiyorum bu sefer. Çok kötü bir halde gri adam. Gri adam. Ah, aferin lan, neler yapıyormuşsun sen.
Anne hızlı olman gerek, süre on sekiz.
Anne galiba bu. Em.
Seni tokat delisi yaparım. Öldük be. Retry yapıyorum arkadaşlar.
Anne Minecraft oynayalım.
Bu ben taktım bunu.
Minecraft oynayalım.
Daha temin hazırlıksız ek. Al lan tokat. Tokat sana.
Tat. Oy!
Ha? Yeşil ışık. Sen bana mor ışık atarsan ben de sana yeşil ışık atarım. Ama çok merak ettim arkadaşlar. Bu mor ışığı bir izleyeceğim ben. Oğlum niye göğüs göğüse çarpışıp duruyorsun ya? Ha? Nasıl? Bak bak habire mor ışık atıyor ya. Al sana yeşil ışık. Mor ışığını gördüm, yeşili taktım. Yeşil, yeşil. Yeşili sev, doğayı koru. Her zaman yine yeşillendi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları. Ben Karadenizliyim. Orduluyum. Her yerim yeşil.
Anne bu arada başta bir oyun açtığımız zaman baş ya da başta bir mod açtığımız zaman e,
Hı. Hı. Görüyor musun dönen tekmemi?
ne diyeceğiz söyleyeyim mi?
Ha ha ha. Dans eder gibi, dans eder gibi. Hoppa.
Evet arkadaş.
Hoppa, hoppa. Söyle.
Evet arkadaşlar başta bir oyun açtık diyeceğiz.
Congratulations. Nasıl yendim? Evet arkadaşlar.
Guess I won't be getting any more.
Anne hadi şimdi şimdi Minecraft.
İyilerin savaşı.
Minecraft.
Now, who's this High Council?
Evet arkadaşlar, yendim. Burasına dikkat edin.
Turn you into a second-rate thug. I'll show you second rate.
Burasına. Anne o galiba kötüydü.
Okay, let's talk about the mess of trouble.
Bak altını sımsıkı yapıştırırım diyor biraz daha konuşursan. İyi, okey bakalım, yapıştır diyor. İyi, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir.
And I'm gonna knock that head sideways.
Devamını merak ediyorsanız daha sonra.
Onlar gördün mü?
Arkadaşlar, Cyborg'u da yendim.
Really? They know.
Ve dedemizi kurtardık.
Kötüymüş onlar, gördün mü?
Onlar kötü tabii.
You have the stones to refuse their amnesty? Who are they working for?
O zaman Cyborg niye iyilerin olduğu yerde çıktı?
Wonder Woman.
Evet, yeni bir problem daha çıktı arkadaşlar.
Sinestro. On my way. I need to charge my ring, and you and I are gonna take a little trip.
Bunu da başaracağız diyor. Wow, Wonder Woman. Vay. Kadınım. Amazon kadınıdır kendisi. Çok kudretli güçlerle doğmuştur.
I'll be happy to see Green Arrow die.
Adasını kurtarmak için yola çıkmıştır. Ve D C ekibine katılmıştır bu yolda.
Wonder Woman and Green Arrow now Hal Jordan. This just keeps getting better.
Yani Minecraft
Aa, bu ne?
Amuse me, Jordan.
Pres kare diyor.
oynayalım.
Aa, kareye basmam lazımdı. Basmadım. Üçgen kare. Ey adamımı vurup vurup duruyor. Üçgen ve pres. Bu ne? Ben şu an savaşta mıyım acaba? Yuvarlak ve kare. Ha, bu özel güçlerini kullanma tuşu.
Oppressing your home planet isn't enough, Sinestro. The One Earth government is similar to mine on Korugar. An alliance was logical. So for now I tolerate you, even Hal Jordan. My doppelganger has joined As did all who wish to kill.
Video bitti mi anne?
Dur.
Video bitti mi? Ya video bitti mi diyorum. Bitti mi?
Wow, gördün mü nasıl?
Anne bitti mi?
Video bitmedi. Videoda kayıtta şu an. Ayaklarını kıracağım. Kalça fleksörlerine nasıl vuruyorum? Pat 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 pat. Şuhu. Wow.
Mike.
Dostum al sana. Hoppa al sana. Al sana. Ay beni bağladı.
Be afraid.
Nasıl? Nasıl vuruşlar bunlar? Hile hurda yapma. Bak bak. Bağlı insana vurmak hiç hoş bir davranış değil. Al sana al al al. Ensenden ensenden. Bak bak. Aduket atma.
Just doing my job.
Of, kendi kolumu kırdım.
Ya. Minecraft oynayabilir miyiz anne?
Hı. Yenildim. Dünya kötülere kaldı arkadaşlar. Gerçek hayatta da olduğu gibi.
As did all who wish to kill.
Vay, bir tur daha gönderdi ama biz bitirdik.